Günaydın canlarım. Hayırlı sabahlar cümleten herkese. Bizleri soracak olursanız biz gayet iyiyiz. Kahvaltımızı hazırladık. Eşimle birlikte kahvaltı yapacağız. Sobamızı yaktık, çayımızı demledik. Peynir, zeytin. Fazla bir şey hazırlamadım. Çünkü çok erken, sabah sabah daha bir şey yenmiyor zaten. Şöyle koydum. Peynir var, zeytin, reçel koydum. Bal falan var da yenmiyor. Birkaç tane ceviz getireceğim. Şöyle yakın alayım ben siz, biberlerimiz közleniyor. Hı. Şöyle közlensin. Bir ceviz getireceğim, geleceğim arkadaşlar. Ceviz yiyeceğim Ramazan. Şöyle birer tane ceviz getirdim. Eşim yemez sabah. Ben sabah kahvaltıda deri peynirli severim cevizi canlar. Biberlerimiz közlenmedi henüz. Odun attım bir tane daha. Kömürleşmiş zaten sobamız. Şunu şöyle alayım, göremiyorsunuz değil mi? Şöyle. Közlensin canlar. Kahvaltımızı edelim. Gün içinde neler yapacağız bilmiyorum henüz. Düşünmedim daha. Gün içinde ne yaparsam sizlere de çekim yapacağım canlar. Bugün vlog gibi bir şey hazırlayacağım sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Ay sıcak su geliyor. Nasıl geliyor insanın yüzüne yüzüne. Eşim balığa gidecek büyük bir ihtimal. Çünkü çok erken daha. Hava yeni aydınlanıyor. Erkenden sobayı yaktık. Birlikte çayımızı koyduk. Bir bardak çay içip biraz kahvaltı yapıp gidecek. Balığa gidecek. Ben de sizlerleyim. Onu çekeceğiz. Canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün buranın köyün pazarı arkadaşlar. Pazardan çekim yaparak gideceğim sizlere. Şöyle. Çok büyük değildir.
Şöyle küçük bir pazar. Sabah erkenden kurulur yedide on iki gibi kalkar. Köyümüzün içi. Soğan, patates. Aksu da var. Aksu diye çarşı var. Orası yakın olduğu için. Şöyle bir Neriman komşuma gideceğim. Kahve içeceğim. Şöyle Neriman arkadaşımın evi. Gidelim. Tavuklarına salmış. Bir çay içeceğim, kahve içeceğim. Biraz oturacağım. Tavukları. Neriman! Şöyle bahçesi, arabaları, sera arabası, binek arabaları. Ziline basalım. Neriman! Geliyorum. Çıkalım. Burası girişi. Heh. Çıkalım bakalım öyle. Merdivenlerine paspas sermiş. Şöyle merdivenlerine paspas sermiş. Güzel olmuş. Buz gibice. Öyle girişi. Şöyle yukarı doğru merdivenden çıkıyor. Terasa. Şurada da iki tane buzdolabı var girişinde. İçeri gireceğim. Müsaitse öyle çekeceğim arkadaşlar. Müsait değilse çekmeyeceğim. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşürüz. Evet, Neriman arkadaşımızın evine geldik. Şimdi bana çayı da katıyor sobasının üstünde. Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah razı olsun, iyiyim ben de. Alayım çayımı şöyle. Oh, sobanın üstünde soba çayı da bir başka oluyor. Köy yerinde bakın arkadaşlar çayın rengine. Oh, mis gibi. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim ben de işte.
Kahvelerimizi de yaptı Neriman arkadaşım. Şöyle kahvelerimizi içeceğiz. Alayım. Koyayım. Kahvaltı yapıyorlarmış zaten, geldim de bir bardak çay içtim. Kahvemizi de yaptı şöyle. İçelim. Burası da mutfağı. Hafta sonu çocuklar evde olduğu için ancak kahvaltı yapmışlar. Şöyle kahvemi de yanına çikolatasını da koydu kadayıflı. Ellerine sağlık arkadaşım.
Bize afiyet olsun canlar. Canlar, eve doğru yola çıktım. Şöyle göstereyim size köyümüzü de. Köyümüzün evlerinde bir görün. Her yer yeşermeye başladı artık. Kahvemizi içtik. Yollara düştüm. Nereye gidiyorsun? Gel. Köpek geliyor arkamdan. Havada yaz gibi. Güneş. Kaç gündür yağmur yağıyor. Isındı gari güneş çıkınca. Bile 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 bile. Geçenlerde temizlediydik, şu arkası kaldı. Tavuklar anam niye geliyorsunuz siz? Allah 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 Allah. Yavaş yavaş çarpacaksınız bana, yavaş gelin. <laughs> Geçenlerde temizlediydik. Canlar burayı öyle. Yarım kaldı, temizliğini yaprağını aldık ama bir düzen edeceğiz burayı, edemedik işte. Bir yağmur yağdı. Cenazemiz oldu derken kaldı. Burayı bahara doğru hazırlayacağız. Çiçekleri var annemin arka tarafta da, onları da buraya getiririz artık. Bayağı bir şeyler olacak. Allah'ım badem, badem ağacı fışkarmaya başlamış bile hemen. Daha üstünün kurusunu yeni topladık. Ha, hep fışkarmış erkenden. Güneşi gördüm hemen. Yaprağı çıkmış işte. Daha tepede bir tane çiçek bile var. Bir tanecik. Hey Allah'ım, erkenden. İşte böyle canlar. Eve doğru çıkalım. Şöyle ayakkabılarımı da kenara alayım. Arkası da. Evimize çıkalım. Hep birlikte hadi gelin bakalım. Tahta merdivenlerini görüyor musunuz? Evimizin.
Hava çok güzel. Şu balkon kapısını bir açan. Havalansın iyice. Bayağı oturdum geldim Neriman arkadaşımızda. Heh, şöyle süpürgem de ortada duruyor daha. Hadi bakalım, görüşürüz sonra. Allah'ım. Canlar yukarı çıktım. Ayşengem pişi getirmiş, pişi verecek. Onu gidiyorum almaya. Allah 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 Allah, tavuklar kaçtı. Ben şöyle çıkayım. Ayşengem pişiyi yerken yakaladık. <laughs> Oo, tazecik domatesle.
Tamam, afiyet.
Aldım sabah Rıfat abi dedi. Kahvaltıdan aldım yedim sabah. Tamam. Şeyden mi getirdin oradan?
Hı hı.
Hı, ya Allah kabul etsin.
Bir şey pişiriyorum sağ ol.
Bir tanesini alalım. Bu benim böyle.
Hı hı.
İyi. Tamam, oh, mis gibi.
Bunu sonra gel almadı.
Sonra gelen gari Ayşengem.
Tamam.
İyi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Böyle sıcacık pişileri de götürüyorum. Yiyeceğim evde. Evet canlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Bugün de böyle bir içerik hazırladım sizlere. Umarım videomu beğenirsiniz canlar. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın bakalım. Bir tekrar bir videomda görüşürüz.